Çok kitap okumanızı, geçmişimizi, tarihimizi okumanızı istiyorum. Okumak gerçekten insanı geliştirir, ufkunuzu açar, gerçekleri görür, öğrenirsiniz. Mutlaka kitap okuyun. Dünyada çok geri sıralardayız kitap okumakta, bu çok üzücü. Gözlüksüz bir iş yapamıyoruz. Yazmaktan yıllarca. Evet, C kategorisinde dereceye giren hemen sporcularımızı buraya davet edeyim. Kimseyi tutmayalım. 2 gündür yorgunluk artık. Sevgili Kerem Arkın Yıldız. C kategori üçüncüsü. Aferin Kerem. Gel. Gel bakayım buraya bir dakika. Sen nereden geliyordun? Bu hiç yabancı değil bu böyle. Bravo sana. Trakya Satranç Kulübü'ne. Aferin sana. Ve ikinci Alp Çalışkan. Alp gel bakalım ya, işte bunlar olduğu sürece Alp sen buraya çık. 2, sen de 3'e çık. Ve günün birincisi Roza Aslan. Roza gel kızım bakayım. Gel. Gel. Şimdi sizler olduğunuz sürece bu ülke dünya var olduğu sürece var olacak mı? En büyük Türkiye olacak mı?
Evet. Evet. Evet.
Evet, en büyük Türkiye olacak. En büyük Türkiye olacak. Türkiye Cumhuriyeti ebediyen sonsuza kadar var olacak sizlerin sayesinde. Şimdi hemen ödüllerini takdim edelim. İsmet Arvit Hocam'ı ben buraya davet edeyim. İsmet Hocam, B kategorisi üçüncüsünün, C kategorisi üçüncüsünün hemen hediye çeki. Önce hediye çekini verelim hocam. Hocam onu al da şunu ver. Miktarları aynı ama. Hemen C kategorisinin madalyasını da hocama buradan çıkarayım. Şuradan. Evet, üçüncü hemen. Evet, Kerem Barkın'a. Kerem, tebrik ediyoruz seni. Başarılarının devamını diliyoruz. Hemen B kategorisi, C kategori ikincisi Alp Çalışkan. Çeki de hemen orada hazır. Tebrik ediyoruz. Geleceğin büyük devleri, büyük ustaları ve Roza, sevgili Roza Arslan, çeki de hemen orada. Evet, Roza tebrik ediyoruz. Çocuklar üçünüzü de tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet. Ben şöyle yapacağım. Roza kaldır bakayım. Kaldır. Evet çocuklar. Madalyanı şöyle tut oğlum. Hak ettin. Tut böyle. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Umarım çok daha güzel işler yapacaksınız. Çok daha büyük işlerin altına imza atacaksınız. Hemen şöyle şurada sizi bekletelim. Ve B kategorisi. B kategorisinde günün üçüncüsü Hasan Bacıoğlu. Oo, bak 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 bak. Arkadaşlar dün sabah erkenden gelmişler. Hasan Bey sabah erkenden gelmişler. Hanımefendi dedi ki, Zeki Hocam artık yeter, bugün bizim ödülümüzü bu turnuvada verin dedi. Allah söyletmiş. Allah'ım! Vallahi bütün çocuklar öyle. Tebrik ediyorum Hasan Bey. Bravo Hasan Bey. İkinci Naci Elmalı. Naci Bey, tebrik ediyorum. Birinci Fehmi Kaban. Hasan Öztürk Hocam, Şükrü Hocam birlikte B kategorisinin kupa ve madalyalarını siz takdim edin lütfen. Şuradan çıkaralım hocam şöyle. Tamam. Evet, isimleri tekrar ediyorum. Üçüncü Hasan Bacıoğlu. Hemen hediye çekini takdim edelim. Aynı zamanda madalyasını. Niye o öyle biliyor musunuz? Bir kere bir madalya kaybettim burada, eksildi de. Üçüncü. Bir keresinde bir madalya kaybettik. Demek ki çok meraklı bir çocuğumuz vardı ki haberim olsaydı kupa bile yaptırırdım ona. Madalyamızı alıp gitmişti. Evet, tebrik ediyoruz. Kocaman bir alkış. Tarihe geçecek. Evet. 8 sütuna manşet denilen olay bu olsa gerek. En büyük şampiyon. Tebrik ediyoruz. Hemen ikincisi Naci Elmalı hocam. İkincilik Naci Bey'in. Hediye çekini de Naci Bey'in takdim edelim. Günün birincisi B kategorisi Fehmi Kaban Beyefendi. Hocam kupa madalyalarını sizler takdim edin lütfen.
Evet, tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Arkadaşlar toplu fotoğraf için buradasınız değil mi? Hemen gittiler mi diğerleri? Yok. Aa, genç. İlk 4, 5 puanda. Ben hemen 4'ten söyleyeyim. Ozgun Anar Hoca 5. Mustafa Elmas Hoca 5. Ali Bülent Özveren Hoca 5. Tunahan Makaracı 5. Averajla paylaşıldı. Çok güzel, çok iyi bir turnuvaydı. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Çok güçlü bir turnuvaydı, güzel bir turnuvaydı. Herkesi tebrik ediyorum. A kategori üçüncüsü Sayın Mustafa Elmas Bey'i buraya davet ediyorum. Evet. Ve buyurun, hoş geldiniz. Mustafa Bey, tebrik ediyorum. Üçüncü hemen orası Mustafa Bey. Çıkın tabii ki Mustafa Bey, hak ettiniz. Sayın Ali Bülent Özveren hocamız günün ikincisi yine 5 puan. Ve A kategori birincisi Tunahan Makaracı. Gel Tunahan. Tebrik ediyorum hepinizi gerçekten teker teker. Tek bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Biraz yanlış anlaşılmaz inşallah. Hediye çeklerimiz arkadaşlar mümkün olduğu kadar Özdilek'ten miktarı kadar. Çünkü tek bir fatura kesiliyormuş, tekrar fiş isteniyor, bir şeyler sıkıntı oluyor. Hani mümkün olduğu kadar Özdilek'e de sıkıntı çıkarmayacak şekilde yaparsanız bunların hep devamı gelecek inşallah. Biraz o konuda idareli davranırsınız. Teşekkür ediyorum. Müsaadenizle ben vereyim bari kupa ve madalyalarını. Hocam sizler de yardım edin bana. Gel hocam, buyurun. Evet, tebrik ediyoruz. Gerçekten Ali Bülent Hocam maşallah her turnuvada gayet iyi bir performansla devam ediyor. Çocuklarımıza örnek oluyorlar. Mustafa Elmas Hocam da öyle. Kendilerini tanıyorum uzun zamandır. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bu arada Torium AVM'ye, Uğur Bey sizden yine kimse yok. Torium'u bana bıraktılar tamamen. Torium AVM'yi nezdinizde hepinizin teşekkür ediyorum. Bize bu salonu ayırdığı için özellikle sizlere. Kendilerine teşekkür ediyorum sizin adınıza. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. İnşallah 9-10'unda bir daha görüşeceğiz. Toplu fotoğraf alacağız tabii, inmeyecekler. Hadi çocuklar gelin bakayım. En büyükler buraya.